Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Müthiş bir hafta, müthiş bir gün geçirmişsinizdir. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere H and M alışverişimin part ikisini, yani bölüm ikisini sizlere göstereceğim ve ilk parça şu an zaten üzerimde. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum atmayı unutmayın lütfen. Gerçekten böyle çok böyle yükselelim istiyorum hep birlikte. Ben de sizlere daha güzel içerikler hazırlayabileyim. Konuşamadım. Daha güzel içerikler hazırlayabileyim. Evet. <laughs> Ee, evet, o yüzden like, yorum ve abonelik çok önemli. Sizden ricam da gerçekten bu videoyu baştan sona kadar izlemeniz çok güzel olacak öyle yaparsanız. Şimdiden çok teşekkür ederim ve beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklama kısmına kullanıcı adımı ekliyorum. Elif Ley bakabilirsiniz. Şimdi ilk olaraktan ne aldım? Bu arada alışverişimin birinci bölümünü izlemediyseniz şuralara bir yerlere ya da açıklama bölümüne linklerim diye düşünüyorum. Bir de ürünlerin seri numaralarını her zamanki gibi açıklama kısmına yazacağım ve e, öyle. Evet, hemen geçelim o zaman. Ne diyeceğimi bilemedim. Ee, şimdi neler aldım? İlk olaraktan şöyle güzel bir e, siyah beyaz zebra e, baskısı olan bir elbise aldım. Çok güzel, çok rahat. İlkbahar yaz ayları yaklaşıyor. E, şimdiden elbise arayışına girdiyseniz bence bu elbiseye bakmalısınız. Kollarına zaten bayıldım. Bu tarz kolları çok seviyorum. O yüzden e, genelde bu tarz elbiseler alıyorum. İşte buradan bağlayabilirsiniz elbiseyi. Şu iç kısmından da tekrardan böyle bağlıyorsunuz. Sonra dış taraftan da bir kere bağlayabilirsiniz. Ben şu an sadece bir kere böyle bir düğüm yaptım. Ee, daha şık da bağlayabilirsiniz. Yani şöyle falan fiyonklu olabilir. Bendeki bedeni small, güzel bir elbise. Çok sevdim. Çok böyle kumaşı e, rahat ettiğim bir kumaş oldu. Efil efil yani yaz için müthiş bir elbise alternatifi. <laughs> Güzel. Ben beğendim. Bir sonraki ürünlere hemen geçelim. Ben geldim. Bu oversize bir t-shirt fakat bendeki bedeni small ve small olmasına rağmen neden bu kadar oversize diye düşünüyorum. Yani ben aslında small, yani şöyle söyleyeyim, ben oversize istiyordum fakat ee, bu evet, bilmiyorum, çok garip bir oversize, daha çok böyle aşağı doğru giden, yani uzunlamasına bir oversize, yani şuralarında daha çok bir bolluk isterdim.
Neyse, anlatamıyorum galiba <laughs> ne istediğimi. Yani oversize istiyordum ama böyle uzunlamasına değil, daha çok şöyle e, genişliğine. <laughs> Nasıl diyeyim bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum. Bu tişörtün altına böyle kahverengi tonlarında bir e, pantolon e, kombinlemek istedim. Bence renk olaraktan tutturabildim. Pantolon baya böyle bele kadar gidiyor. E, e, kalça kısmı daha dar ve bilekte daha bir bollaşıyor diyebilirim. Mankenin fotoğrafını buraya bir yerlere ekleyebilir miyim? Yani bu e, mümkün mü bilmiyorum. Çünkü genelde yasak oluyor böyle şeyler. E, gösteririm sizlere mankende nasıl durduğunu. Bu arada pantolondaki bedenim e, small. E, ve şunu söyleyeyim, pantolon bende çok güzel durmadı açıkçası. E, yani üstü okey, güzel, yani kalıbı çok iyi. Fakat e, model olaraktan bana yakışmadı. Üstü daha dar kalça bölümünde ve bilekte şöyle daha da bir bolluk var. Şu an görünmüyordur bence ama böyle bir bolluk falan var bilekte. Tokalarımı göstereceğim sizlere. Yay! H and M'den takı alışverişi yapmaya bayılıyorum. Çünkü çok güzel takıları var. Hemen göstereyim. Ve iki tane toka aldım. Renkleri çok güzel değil mi? Yani bir böyle krem rengi, bir de e, bej kahve tonlarında, böyle pastel tonlarında renkler. Bunları çok beğendim çünkü benim saçlarım kıvırcık olduğu için normal böyle küçük tokalara olmuyor. Yani çok gür saçlarım yok fakat kıvırcık olduğu zamanlarda böyle düz tokalar saçlarımı yukarıdan tutmuyor. O yüzden böyle büyük tokalar bence e, daha iyi. Ve şu ayakkabıları aldım. İçi biraz sert arkadaşlar. Yani çok böyle ayak problemleriniz varsa, her ayakkabıda rahat edemiyorsanız bu sizlik bir ayakkabı değil. Ben de o tarz bir insan. Yani her ayakkabıda rahat edebilen bir insan değilim. Hep söylüyorum, şu tarz ayakkabıları, işte topuklu ayakkabıları ya da yazın giyebileceğim ayakkabıları ben genelde H and M'den e, ya da Zara'dan alıyorum. Ve şunu söyleyebilirim, ben bunları yani model olaraktan çok beğendiğim için içine genelde böyle ayaklarımın durmadan kaymaması için bir şey koyuyorum. Onun Türkçesini bilmiyorum ama e, siz bence beni anlıyorsunuz. Böyle ayakkabıların içine koyuyorsunuz ayağınız durmadan kaymasın diye, daha rahat edebilirsiniz diye. O yüzden e, siz de o tarzda ilerlemek istiyorsanız, bu ayakkabıları çok beğendiyseniz içine tekrardan o tarz şeylerden koyabilirsiniz. Daha rahat edersiniz. Böyle yakına da getireyim. Çok güzel ayakkabılar yaz ve ilkbahar için muhteşem. Şöyle kombinime de çok yakışıyor bence. Bakın Beğeniyorsanız alın. Seri numarası açıklama kısmında olacak zaten. Bence kombinimiz şu an tamamlandı. Çok güzel oldu. Ee, ama pantolonda çok emin değilim. O yüzden pantolonla ilgili hiçbir şey diyemeyeceğim. Ama şimdiye kadar şöyle üstümü falan beğendim. Tişört de biraz uzun ama şuradan bir yerden crop olaraktan kullanabiliriz bence. Çok güzel, çok rahat. Bu da çok pofuduk. Ben çok beğendim. Şu kıştan yaza geçiş aylarında e, çok kullanışlı bu tarz üstler. Yani isterseniz kısa kollu giyebilirsiniz, isterseniz uzun kollu giyebilirsiniz. Yağmurda, güneşli havada ama biraz üşüyorsanız her zaman kullanabileceğiniz bir üst ve rengi de gerçekten çok güzel. Ee, ben beğendim ya. Bence güzel oldu. Evet, geldik bir denemeli alışveriş videosunun daha sonuna. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalımda yeniyseniz, kanalıma destek olmak istiyorsanız, yeni değilseniz bile ve kanalıma destek olmak istiyorsanız like atmayı, videoyu sonuna kadar izlemeyi ve e, yorum atmayı unutmayın lütfen. Abone olmadıysanız da lütfen abone olun. Öyle güzel bir video oldu. Part biri izlemediyseniz Part biri izleyebilirsiniz. Orada da çok böyle renkli şeyler e, deneyip göstermiştim sizlere. Uzun zamandır denemeli alışveriş videoları da çekmiyordum. Özlemiştim, ne yalan söyleyeyim. Ve hazır böyle yaz dönemi yaklaşıyorken, indirimler yaklaşıyorken e, benden bol bol alışveriş videoları gelecektir diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Açıklama kısmına kullanıcı adımı ekliyorum. Elif Ley iki i ve iki E ile, yani bir E L I I F L E E Y böyle yazılıyor. Takip edebilirsiniz ama lütfen fake hesaplardan artık gelmeyin. Cidden gına geldi fake hesaplardan. Sadece bana özel açılan fake hesaplar var ve bu da gerçekten canımı çok sıkıyor. <laughs> Ama her neyse. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.